Edin ve maydanozu ben size böyle bir anlatmak istiyorum.
Evet hocam.
Maydanoz. Ama hangi maydanoz? Böyle pırasa gibi maydanoz değil. Yine bizim cumartesi gün kuracağımız köy pazarında küçücük.
Daha küçük yapraklı.
Çok daha küçük.
Sen bunu da sevmedin. Bu da hakikaten bu ne ya?
Yok şimdi bu ne bu? Bu pırasa gibi.
Şey gibi.
Basıyor gübreyi.
Asma yaprağı gibi hocam.
Evet. Dolma yap, dolma yap yani.
Maydanoz bu.
Sarma yap yani.
Maydanoz bu. Sarma yaprağı mı anlamadım. Bu ne ya? Ver şunu. İçlik ver de doldurayım.
Evet.
Evet, daha küçük olacak.
Daha küçük. Kesinlikle ev hanımlarına, hani demin Seda Hanım dedi ya, kaliteli yaşamak için evinizde ne yapabilirsiniz? Efendim, maydanozu hayatınızdan eksik etmeyin.
Küçük dolma.
Köklerini asla atmayın. Pazardan maydanoz, dereotu, kereviz, turp alırken ne yapraklarını attırın ne köklerini attırın. Bütün olarak alın.
Şunları atıyorsunuz. Ben görüyorum hep siz yemek yaparken de asıl yerini kullanmıyorsunuz. Şunları şuradan atıyorsunuz.
Burayı,
Deli misiniz ne siz? Asıl orada be.
evet, bir hocam derdi ki bir maydanozun sapında yaprağındakinden 5 kat fazla su var der.
Bak. Burada. Bunu yiyorum burada.
Suyu lazım bunun bize.
Hanım hanım. Bunu atıyorsun hanım. Burada. Bunu iç, bunu ne yiyorsun?
Bunu salatada ye, sapını da kopart elinle, bıçakla kesme. Akşamları yatmadan ne yap? Toksin varsa, kilo probleminiz varsa, böbrek taşlarınız varsa, safra taşlarınız varsa, toksin yüklüyseniz, geceleri sabah kalktığınızda boğul boğul terliyorsanız, değil mi? Beyefendiler su gibi terliyor, yastık sırılsıklam. Siz olun o sapları böyle geceliğin bir taşım kaynatın. Gece yatarken 2 bardak içerken yine içine bir elma sirkesi koyun. Bir ayda 3-4 kilo toksin atarak kalan ömrünüzü kaliteli yaşayacaksınız. İşte bir maydanozu eline aldığınızda tam 24 saat konuşabiliriz. Ama bugüne kadar 5 seneye kadar bu ülkede maydanozu konuşan olmadı, sapını atmayın diyen olmadı.
Düşünün. Dereotu en sevdiğim.
Dereotu hakeza, tiroidleriniz için mutlaka bunu kullanın.
Her şeye kullan. Her şeye kullan.